Evet gençler merhabalar. Herkes yapabilir bölümündeyiz. Bu ne demekti biliyorsunuz. Herkesin uğraşabileceği, yapabileceği güzel bir soru. Bir dikdörtgen sorusu, uzunluklar verilmiş. Gene her zamanki gibi benden önce bir uğraşın. Olur mu sevgili çocuklar? Beni beklemeyin. Peki denediniz şansınızı. Yapamadıysanız buradasınız. Tabi bununla ilgili bir dikdörtgende kural var. Onu bilseniz işiniz gayet rahat olur diye düşünüyorum çocuklar. Kural şu. Üçgenin içinde dış şey üçgen diyorum. Dörtgenin içinde, dikdörtgenin içinde, dışında, üzerinde fark etmez, her yerde sağlar ama şu an içindeymiş gibi yapayım. Burası x, burası y, burası m, burası n ise. Şöyle bir kural vardı. Siz aslında köşegen gitmeye çalışıyorsunuz. Köşegene giderken de yolları dikkatli gidin. N ve M. M kare artı N kare. Diğer köşegene gitmeye çalışırken de onu da şu renkte göstereyim. Mesela bu kenardan sonra buraya geçmeniz lazım. X kare artı y kare. Böyle bir kural var. Pisagor'dan çok rahat ispatlanabiliyor çocuklar. Eski dikdörtgen anlattığım videoları izleyip ispatına bakabilirsiniz. Pisagor'la yapmış olmam lazım. Şimdi bu özelliği unutmadığımı düşünerek şimdi kurala gidiyorum. Kural ne diyormuş bana? Ben A'dan C'ye gideceğim. Takip ediyorum. bir, iki kök üç. birin karesi artı iki kök üçün karesi eşittir. Diğer köşeye gideceğim. B'den D'ye gideceğim. B köşesinden. iki kare artı buna da P diyelim. P kare. iki kare artı P kare. Ne oldu şimdi tosunlarım? bir artı on iki eşittir dört artı P kare. Ha, güzel. P'miz ne çıktı? üç çıktı değil mi? on üçten dört çıktı. dokuz kökünü aldım üç. Bura üçmüş. Güzel. Şimdi ne oldu? Bura kök onsa burada kök on mu dikdörtgenden? Ee, şimdi dikkat edin. Herkes gördü değil mi çocuklar şu an? Hocam taralı üçgen dik üçgen. Niye? Pisagor'u sağlıyor. birin karesi, üçün karesi dokuz, kök onun karesi on. Toplamları eşit. O zaman dik üçgenin alanını soruyormuş bana. Taralı alanda ne olur? Dik üçgenin bir kenarı bir, bir kenarı üç, çarp bölü iki. üç bölü iki aradığınız cevap olur. Evet. Bir tık kural, bir tık kural, bir tık dik üçgeni fark etme gibi bir şeyden bahsedebiliriz. Bence hepiniz yaptınız diye düşünüyorum benden önce. İzleyenlere teşekkürler gençler. Görüşürüz.